Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili 9. sınıflar ve tabii ki de TYT tayfa. Ne haber? Öncelikle nasılsınız? Keyifler nasıl? Onu bir soralım. Umarım her şey yolunda ilerliyordur. Umarım keyifler yerindedir yani. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kümelerde artık son kısmı anlatacağım size. Öncelikle küme işlemleriyle ilgili geçen derste anlatmadığımız bir kısım var. Tümleyen kısmı aslında basit bir kısım. O konuyla başlayacağız. Ardından da size kartezyen çarpımını anlatacağım ve kümeler finito. Küme problemleri, kümelerle ilgili soru çözümü tabii ki de gelecek. Sadece konu anlatım kısmını bitiriyoruz. Bundan sonra bam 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 ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Dolayısıyla hani kümeler bitti, bir daha küme videosu gelmeyecek gibi bir düşünceye kapılmayın diye baştan uyarımı yapıyorum. Dolayısıyla lafı fazla uzatmadan hazırsanız başlıyoruz. Ne dedik önce size? Tümleyen anlatacağız. Hiç söylemiyoruz hocam. Geçen ders işlemler anlattınız. Tümleyen bunun neresinde demiyorsunuz. Dolayısıyla neyse ki ben dedim ve tümleyeni de vereceğim. Belki de kolay konu olduğu için siz hoca bunu o yüzden anlatmamıştır diye de düşünmüş olabilirsiniz. Şimdi bir E evrensel kümemiz var. Biliyorsunuz evrensel küme neydi? Her şeyi kapsayan, yani genel bir şey gibi düşün, tamam mı? Hani dünya gibi düşün mesela. Her şeyi kapsıyor bu arkadaş. Ve bu kümenin bir alt kümesi olan A kümesi verildiğinde evrensel kümeye ait olup A kümesine ait olmayanlara biz A'nın tümleyeni diyoruz. Yani ben de olmayana ne diyormuşuz bundan sonra? Tümleyen diyormuşuz. Benim tümleyenim. Yani hani tamamlayan anlamında da düşünebilirsiniz. Şimdi önce bir küme verdim. Örnekten başlayalım. E evrensel kümesini hadi gelin yazalım mı? E evrensel kümesi şu dikdörtgen içindeki her şey. Neler var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Tabii ki de küme yazdığımız için küme parantezimizi hemen çaktık oraya. Peki A kümesini yazalım hadi gelin. Neler var A'nın içerisinde? Şurada A harfi çıkmamış. Bu yuvarlak arkadaş da <laughs> A kümesi oluyor. 1 var içerisinde, 2 var ve 3 var. Şimdi A kümesi belli, E kümesi belli. E evrensel kümesi bu arada verilir. Hani ne olduğu söylenir. E kümesi, evrensel küme reel sayılar diye de söylenebilir. Haberiniz olsun. O zaman bu şekilde vermek zorunda değil. Sen reel sayı her şeyi düşüneceksin demektir. Gelelim A'nın tümleyenine. Yani A'da olmayanlar. Dolayısıyla bu tarz soruları şöyle çözün bakın. Sana tümleyeni sorulan kümeyi şöyle yuvarlak içine A'lı, içini karala. Orayı istemiyor çünkü. Onun tamamlayanını istiyor. Geri kalanını istiyor. Dolayısıyla kimler var? 4 var. Yani dışarıda kimler var? 4 var, 5 var, 6 var efendim dedim ve sağ tarafa geçtim. Şimdi bir soruda bununla ilgili her şeyi, her bilgiyi aslında vereceğimizi düşünüyorum. E evrensel kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6. A kümesi de 1, 3, 5. Şimdi A'nın tümleyeni bana hemen söyle. A'da olmayan kimler var? Hemen yazalım. 2 var, Kim var? 4 var. Kim var? 6 var. Geçmiş olsun. A'nın tümleyenini buldunuz. Peki A kesişim E kümesi, yani evrenselle A'nın kümesi neyi verir? Ya ben bunu bu şekilde bulmayacağım mesela. Ne yazacağım biliyor musun? Bir A kümesiyle şu sol tarafta şekle bak. Bir A kümesiyle E kümesinin kesişimi sence nedir? Tabii ki de A kümesidir. Neden biliyor musun? Çünkü A kümesine ben ne dedim sana daha önce? Alt kümedir dedim. E'den zaten doğuyor. Dolayısıyla E kümesiyle A kümesinin tabii ki de kesişimi kim olacaktı başka? Küçük olan olacak. Peki birleşime bakalım. Birleşimde tam tersi. Büyük olanı seçeceksin. Çünkü zaten en büyük arkadaş burada E kümesi, yani evrensel küme. Peki A kesişim A'nın tümleyeni. Ya şimdi benimle benim dışımdakiler kesişirse bir şey ortaya kalır mı? Yani ortaya çıkar mı bir şey? Tabii ki de çıkmaz. Şakkadanak boş kümeyi yapıştırıyorsun. Peki A birleşimi A'nın tümleyeni. Şimdi ben ve benim dışımdakiler birleşirsek hep beraber ne olacak? Ortaya ne çıkacak? Evrensel küme çıkacak. Dolayısıyla son olarak da A'nın tümleyeninin tümleyenini düşünelim. Yani şimdi bir A'nın tümleyenini düşün, dışarıdakiler. Dışarıdakilerin tümleyeni de içeridekiler olur. Dolayısıyla aslında A'nın kendisidir dedim ve tümleyen olayını burada bitirdim. Tamam. Mevzu şu. Bak şunları bil yeterli. Zaten çoğunlukla buralardan sana vurmaya çalışacağız. Sen de gardını hemen alıp ben bunu öğrendim deyip savunmaya geçeceksin. Dedim ve kartezyen çarpımına geldim. Şimdi sana kartezyen çarpımını anlatabilmek için önce neyi vermem lazım? Sıralı ikiliyi bilmen lazım. Bak, X ve Y gibi iki elemandan sırası önemli olmak koşulu ile, bak adı üstünde sıralı ikili diyoruz. Sırası önemli olmak koşulu ile X, Y elemanlarını oluşturuyorsan sen aslında ne yapıyorsun? Sıralı ikililer oluşturuyorsun demektir. Dolayısıyla burada bizim sıramız önemli. Yani X'e birinci eleman diyeceğiz ya da birinci bileşen. Y'ye ise ikinci bileşen ya da ikinci eleman diyeceğiz. Şimdi hemen bir örnek patlatalım. Eşitliğini sağlayan X, Y sayılarını bulun demiş. Ya ben bunların sıralı olduğunu biliyorum zaten. Birinci parantezdeki ilk grubum kim? X eksi 4 eşittir diyeceğim. İkinci parantezdeki ilk grup. Neden bunları eşitliyorsun hocam? Belki de bu eksi 12 değil 28'e eşittir diye söylemeyeceksin, düşünmeyeceksin. Neden? Çünkü sıralı ikili. Herkes yerli yerinde. Yani mesela buradaki ilk grup bu, buradaki ilk grup bu. İlk gruplar eşit olacak demiş. Eşitlik var ya arada. Dolayısıyla buraya eksi 12'yi çakıyorum ve bunu çözüyorum. Eksi 4'ü zıplat karşıya, artı geçecek. Eksi 12 artı 4'ten hadi bulalım mı orayı? Kaç yapar? Eksi 8 yapar. O nasıl bir 8 aman Allah'ım. Hemen düzelttim. Mevzu bu kadar. Hemen y'yi bulalım. Burada da ne yapacaksın? Şöyle maviyle gidelim. 2y artı 8 diyeceksin. Eşittir. Bu sefer bak ikinci grubu seçtim. Karşıdan da ikinci grubu alacaksın. O da nedir? 28. Burada ne yapacağız peki? 8'i karşıya eksi zıplatacağız. Yani eksi 8 olarak geçti. 2y ne çıkacak?
Tabii ki de 20 çıkacak. Buradan da y'yi 10 bulacağız. Sıralı ikililerle ilgili mutlaka sınavında soru gelecek. Bak ben %90 olduğunu düşünüyorum. Hani böyle öğretmenleriniz 10 soru soruyorlarsa eğer en azından bir tanesini, iki tanesini birazcık basit soralım diyerekten bu şekilde verebiliyorlar. Ha, o basiti de bazı öğretmenlerimiz sağ olsunlar şuraları biraz kurcalıyorlar, zorlaştırıyorlar. X kareler, Y kareler havalarda uçuşabiliyor. Dolayısıyla belki orada biraz zorlanabilirsin ama onun dışında mantığı lütfen unutma. En azından oradan bir ne alalım? 3-5 puan alalım yani. O eşitliği yazmam bile o olayı bildiğini gösterir ve sana puanlar kazandırır. Tamam. Hadi gel kartezyen çarpımı artık geçelim. Şimdi boş olmayan iki küme verildiğinde bak ilk şey ne? Boş olmayacak kümeleriniz. Tanımlarımız çok önemli, tamam mı? Birinci bileşeni A'dan, ikinci bileşeni B'den alıyorsak bu şekilde oluşturulan ikililerin kümesine ne diyoruz? Ne diyoruz? A ile B'nin kartezyen çarpımı diyoruz. Yani aslında iki kümeden oluşan tüm sıralı ikililer bize neyi veriyormuş? Kartezyen çarpımını veriyormuş. Dedim ve hemen örneğime baktım. Şimdi A kümesi ve B kümesi belli. A kartezyen B'yi hemen yapalım mı? Şimdi A, birinci sıralı ikilim ne gelecek? Şöyle açtım kümemi. Birincisi A'dan A'yı alalım. Tamam mı? B'den kimi alacağım? 1'i alacağım. Tamam. Başka A'yı alıp B'den 2'yi alabilirim. A'yı alıp B'den 3'ü alabilirim. Devam ediyorum. Bu sefer A'dan B'yi alayım. B'yi aldım. B'den 1'i aldım. B'yi aldım. 2'yi aldım. Ve B'yi aldım. 3'ü aldım. İşte mevzu bu kadar. A kartezyen B'yi yaptık. Peki B kartezyen A'yı yap hocam, kaçma hemen diyenler için B kartezyen A'yı da yapalım efendim. Hemen bakıyorum önce B'den. Bu sefer önce B'den alıyorsun. 1'i aldım B'den. A'yı aldım. 1'i aldım. B'yi aldım. 2'yi aldım bu sefer B'den. Yine sırayla gidiyorum bak. A'yı aldım. 2'yi aldım. B'yi aldım. 3'ü hemen söylesen içinden hemen beni takip et. 3'ü aldım. A'yı aldım. 3'ü aldım. B'yi aldım. Yani mevzu işte bu kadar. Gördüğün gibi tüm sıralı ikileri oluşturdum. Ben şu an ne yaptım biliyor musun? B kartezyen A kümesini yazmış oldum. Peki hocam bunları böyle biz unuturuz belki. Nedir yani sayısı kaç bunlar? Kaç tane bulacağız? Nereden sen anladın bunu diyenler için hemen şöyle yapayım. Birincisi tabii sıralı gittik. Mesela birinci ile birinci, birinci ile ikinci, birinci ile üçüncü, ondan sonra ikinci ile vesaire. Bunun sırasını karıştırmak istemiyorsan ya da direkt sıra sayı sorusu gelirse, yani kaç tane var sen boş ver onların ne olduğunu bana sayısını söyle diyen sorular olursa ne yapacaksın? A ve B'nin eleman sayılarını çarpacaksın. Bu kadar basit aslında. 2 kere 3 6. Bak 6 tane mi bulduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bulduk gerçekten. Tamam.
İsterseniz şurada da gösterebilirsiniz. Mesela A'nın elemanları şöyle A ve B. B'nin elemanları da 1, 2 ve 3. Bunların kesiştiği her bir noktayı alabilirsiniz. Şöyle yaptığımda bak göreceksin zaten. Şurada bak 1A ya da A1. Şurada aynı şekilde, yani tek tek söylemeyelim. Gördüğün gibi kaç tane nokta var? Yani kaç tane kesişim oluştu? 6 tane dedim ve geçtim. Şimdi hemen diyeceksin hocam her derste özellik anlatıyorsun. Bu derste de anlat bakalım ama bu arkadaşın çok bir özelliği yok. Mesela değişme özelliği kesinlikle yok. A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit değildir. Eğer tabii ki de A ve B kümeleriniz eşit değilse, tamam mı? Dolayısıyla değişme özelliği yok diyeceğiz. Ama birleşme özelliği neyse ki var. Sizi boş göndermiyoruz. A kartezyen B kartezyen C. Ne olur burada A'yı B ile kavuşturabiliriz. C'yi parantez içinden dışarıya şutlayabilirsiniz gibi. Bir kümenin boş küme ile kartezyen çarpımı ya da boş kümenin bir küme ile kartezyen çarpımı diye bir şey olmaz. Olur da içi boştur. Çünkü bu adı üstünde boş küme. Yani oradan alacağım bir sıralı ikili elemanı yok. Olamaz. Bu yüzden işte bu arkadaşa ne diyoruz? Cevabı boş küme. Yani boş küme ile bunu çarpma işleminde sıfır gibi düşün. Yutuyor. Cevap yine sıfır. A kartezyen B boş küme ise bunun iki koşulu var. Ya A kümesi boştur ya da B kümesi boştur. Çünkü cevabın boş çıkmasının iki ihtimali var. Dediğim gibi biri en azından boş olmak zorunda ki oradan eleman alamıyor olalım. Tamam, mevzu bu. Hadi gel hedef soruyla bu işi noktalayalım. Biraz daha böyle ÖSYM tarzı diyebileceğimiz bir soru. A kartezyen C kümesini bulun demiş ama bana kümeleri vermemiş. Zaten ÖSYM tarzı ya da yeni nesil dediğimiz mevzu bu. Biraz seni düşünmeye iteliyor. Kaktırıyor böyle. Hadi gel düşünelim o zaman. Şimdi A kartezyen B'yi verdiyse ben aslında A kümesini bulamaz mıyım? Hatta B kümesini de bulurum. Bulurum. Nasıl bulacağım? Bu A kartezyen B şu demek değil mi genç? Ne demek? Birinci elemanlar A'dan alınmıştır efendim demektir. Tamam. O zaman bakarım birinci elemanlara. Al 1 ve kimi gördüm? 2'yi gördüm. Aa, bitti. A'nın elemanlarını buldum. A kümesini daha doğrusu buldum. Ben B'yi de bulurum ki beni tutan kim ya? B'yi de yapıştır hocam. Hemen yapıştırıyorum. 2 var, 3 var, 2 var, 3. Yani sadece 2 ve 3 varmış. Hadi gel neyi bulalım? Hadi gel köyümüze geri dönelim diye bir şarkı vardı biliyor musunuz? Hadi gel ortaokula geri dönelim diyen var mı aranızda? Liseliler hadi söyleyin bakalım. Özlüyor musunuz o ortaokul yıllarını? Yani geçtiniz liseye. Herkes size tabii 8. sınıfta ne diyordu? Geç liseye yırtarsın artık önün rahat yata yata bitirirsin 4 sene 5 sene neyse. Lisede arkadaşlıklar çok güzel oluyor. Of çok pis ortamlar var bilmem ne. Verdiler gazı, verdiler gazı. Ne yapıyorsun? Bak şimdi geldin ders dinliyorsun.
Hayır, derste dinleyeceğiz, ortamlara da akacağız. Bizde her şey var, tamam mı? Dolayısıyla güzel ortamlardan bahsediyoruz tabii ki de. Her şeyi hayatınızda belli kademelerde, belli ölçülerde yapmaya çalışın. Her şeyden yapın mutlaka. Hani hiçbir şeyiniz eksik kalmasın. Yani arkadaş ortamlarınız da olsun, sporla da ilgilenin, müzikle de ilgilenin ama dersle de ilgilenin. Sonuçta bu da sizin bir hayatınız, geleceğiniz. Ama onların işte dozu mu denir? Doz aşımına girmemesi lazım işte. Yani hepsinin sınırını bilmek lazım. Tamam. Hadi gel C kümesini bulalım. Şimdi B kümesi ilki olacak. İlk olanlar B'den gelmeli. 2 ve 3 zaten B'den gelecek. Belli, B kümesini biliyorum. Ben C kümesini de bulurum buradan. 1, 3, 1, 3. A, C'den sadece kimler geliyormuş? 1 ve 3 geliyormuş. Finito. Artık A kartezyen C kümesini çok rahat bulurum. Neden? Çünkü A'yı da C'yi de biliyorum. Hadi gel yazalım. A kümesi 1, 2. C kümesi 1, 3. Dolayısıyla A'dan aldım 1, C'den de 1 aldım. A'dan aldım 1, C'den bu sefer 3 aldım. A'dan aldım 2, çarşıya geldim 1000 tane mevzusu var ya, onun gibi düşün. C'den aldım 1, A'dan aldım 2 ve C'den aldım 3 ve şırrak diye dersimi bitirdim. 4 tane elemanı varmış zaten, 2 kere 2 4 biliyorsun. Dedik ve bitirdik. Evet sevgili gençler, 9. sınıflar ve TYT tayfa, kümelerin artık son kısmındaydık. Konu anlatımı olarak bitti. Dediğim gibi kümelerle ilgili size soruları üstünüze atacağım. Salacağım bütün problemleri, soruları üstünüze, bakalım yapabilecek misiniz diye <laughs> böyle bir korkutayım önden. Mantıkla ilgili de soru çözümü gelecek. Biraz böyle sınav hazırlık çalışmaları gibi olacak bunlar. Biraz da böyle full tekrar gibi olacak aslında. Siz ne istersiniz ya da önce size soralım. Yani konu anlatımı, konu özeti istiyor musunuz? Mesela işte mantık tekrarı şeklinde bir konu özeti videosu yapalım mı? Yoksa direkt hocam bize soruları sal gelsin biz onları çözelim mi diyorsunuz? Bunları yorumlarda paylaşırsanız sizin ihtiyaçlarınıza göre ilerlemiş oluruz. Daha faydalı, verimli olur. Dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.